Herkese tekrar merhabalar. Bugün anlatım bozukluklarıyla karşınızdayım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Ogretmenim alt çizgi online benim Instagram adresim. Yine orada da e, bu anlattığım Türkçe ve edebiyatla ilgili faydalı bilgilere e, sahip olabilirsiniz. Oradan takibini yapabilirsiniz. Anlatım bozukluklarını biz iki grupta inceleyeceğiz. Anlama dayalı anlatım bozuklukları ve dil bilgisine dayalı anlatım bozuklukları. Şimdi anlatım bozukluğu nedir? Bir önce ona bakalım. Neden oluşur? Onu bir tespit edelim. Daha sonra nedenlerine bakarız. Anlatım bozukluğu dediğimiz şey bir cümlenin duruluk ilkesine aykırı olmamasıdır. Yani nedir duruluk? Yani e, dili sürçtürecek, anlamı başka yerlere taşıyacak ya da benzer anlamlarda sözcüklerin bir arada bulunmadığı cümleler kurmak aslında anlatım bozukluğu yapmamak demek. Eğer bunları yapıyorsak anlatım bozukluğu yapmış oluyoruz. Hemen size şunu da söyleyeyim. Günlük hayatımızda anlatım bozukluğunu çok sık yaptığımız için günlük konuşmalarımızda e, sorularda sorulduğunda bulamıyoruz. Anlatım bozukluğu konuşmada bir problem midir? Şu açıdan problem değildir. E, konuşmada anlatım bozukluğu aramıyoruz biz. Ancak e, yazdığımız şeyleri konuşmada kullandığımız zaman bizim için problem oluyor. Bu sefer sorularda da sanki bizim konuştuğumuz doğru gibi geliyor. Öyle olunca da cevapları bulamıyoruz. İsterseniz başlayalım. Anlama dayalı anlatım bozuklukları, gereksiz sözcük kullanımı, yanlış anlamda sözcük kullanımı, çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması, sözcüğün yanlış yerde kullanılması, anlam belirsizliği, deyim yanlışlığı ve mantık ve sıralama yanlışlığı olarak karşımıza çıkacak. Dil bilgisine dayalı anlatım bozuklukları, özne yüklem uyumsuzluğu, öge eksikliği, yardımcı eylem ya da eylemsi eksikliği, ek eylem eksikliği, çatı uyuşmazlığı, tamlama yanlışları ve ek yanlışları olarak karşımıza çıkacak. Şimdi ben size bunu iki video halinde parçalayarak anlatacağım. Birinci videomuzda anlama dayalı anlatım bozukluklarıyla başlayacağız. Birinci bozukluk çeşidimiz gereksiz sözcük kullanımı. Bir sözcük cümleden çıkarıldığında anlam bozuluyorsa o sözcük bizim için gereklidir ve çıkarılamaz arkadaşlar. Eğer sözcüğü cümleden çıkardığımda anlam bozulmuyorsa benim için zaten gereksizdir. Çıkarmam gerekir. Çıkarmazsam anlatım bozukluğu yaparım.
Bakalım. Burada natürel ve doğal ürünler var. Bakın, natürel ve doğal. Her ikisi de aynı sözcük aslında. E ben ne yapacağım? Birini çıkarayım bakayım. Burada doğal ürünler var. Diğerini çıkarayım. Burada natürel ürünler var. İkisi de aynı anlamı veriyor. O zaman bir tanesi gereksiz. İki tane benzer şeyi kullanırsam anlatım bozukluğu yapmış olurum. Bunun dışında anlamı bozmayan ancak daraltan sözcükler vardır. Ama bunlar cümleden çıkarılamaz. Yani onlar anlatım bozukluğu değildir arkadaşlar. Anlatım bozukluğu saymayacağız. Seni çok iyi anlıyorum. Seni çok anladım, seni iyi anladım. Sanki benziyormuş gibi geliyor. Anlam daralıyor çıkardığımızda ama daha iyi, yani miktarını ifade edebilmek için her ikisini de kullanıyoruz. Yani bu cümle doğru bir cümledir. Anlatım bozukluğu aramayacağız arkadaşlar. Bunun dışında eş anlamlı sözcüklerden oluşan ikilemeler anlatım bozukluğu değildir. Normal bir cümlede eş anlamlı iki sözcüğü kullansaydım anlatım bozukluğu olacaktı. Ancak ikilemelerde bakın kalıplaşmış olduğu için anlatım bozukluğu saymıyorum. Güçlü kuvvetli olmak için çalışıyordu. Bakın güçlü kuvvetli eş anlamlı sözcüklerden oluşan bir ikilemedir ve anlatım bozukluğu oluşturmaz. Gelelim diğer maddemize. Bir sözcüğün anlamı eğer cümledeki başka bir sözcükte varsa o sözcük bizim için anlatım bozukluğuna yol açar. Bakın belki gelmiş olabilir. Bakın hem belki diyorum hem olabilir diyorum. İkisi de ihtimal bildiriyor. O zaman bunun bir tanesini cümleden çıkaracağım. G A P projesi. Bakın kısaltmalarda eğer sözcüğümü karşılayan bir harf bulunuyorsa o zaman ne yapmıyorum? İkisini bir arada kullanamıyorum. Anlatım bozukluğu oluyor. Güneydoğu Anadolu projesi. Bakın bunun kısaltması G A P'tır. Güneydoğu Anadolu projesi projesi olur mu? Olmaz. Eğer ki harflerimin birinde bu sözcüğüm karşılanıyorsa onu ben artık kullanamam. Ayağı takılınca az kalsın düşe yazdı. Bakın sanki bir şey yok gibi burada. Ama bakalım az kalsın Yani ramak kalmış. E düşe yazdı derken de az kalsın anlamı verdiği için ikisi benzer şeylerdir. Hem bunu hem bunu kullanamam arkadaşlar. Soruyu sanki çözdüm gibi. Bunu ben de çok sık kullanıyorum arkadaşlar konuşmalarımda. Sanki ve gibi. Bakın benzer şeyler. Soruyu sanki çözdüm ya da soruyu çözdüm gibi demem gerekiyordu. İkisini birden kullanırsam yanlış olur. Ne demişler? Hocanın dediğini dinle ama yaptığını yapma. İkinci bozukluk çeşidimiz. Yanlış anlamda sözcük kullanımı. Bakın bunlar e, Türkçedeki benzer harflerle yazılan sözcüklerden kaynaklanıyor. Soru sorarken çekimser davranıyormuş. Bakın çekimserlik e, kararsızlık anlamında kullanılır. Kararsız kişiler için. Yani bunu bir oy kullanırken kullanabilirsiniz. Ama kişilikten bahsediyorsanız, bir kişiden bahsediyorsanız çekimserlik kişilik özelliği olamaz. Ne olacak? Çekingen, yani utanıyormuş anlamında kullanıyoruz. Senin yüzünden yarışmayı kazandım. Bakın yarışmayı kazanmak olumlu bir şeydir. Ama senin yüzünden diyorsam olumsuz. Bir şey ya da bir kişi yüzünden oluyorsa olumsuz bir ifadedir. Bir tarafı olumsuz, bir tarafı olumlu olursa yine cümlem bozuk bir cümle olur. Senin sayende demesi gerekiyordu. Ee, geçtik bir diğer cümlemize. Kendimi size öğretmen olarak tarif edeyim. Şimdi tarif etmek, bakın arkadaşlar. Tarif etmek yol için kullanılabilir. Yemek için kullanılabilir. Ama kişi kendini, yani insanları biz tarif edemeyiz. Ne yaparız? Tanıtırız. Siz kendimi size öğretmen olarak tanıtayım demem gerekiyordu. Maçı kaybetme şansımız çok yüksek. Yine bir önceki cümleye, şu senin yüzünden olana benziyor. Şimdi maçı kaybetmek olumsuz bir şeydir arkadaşlar. Ama şans dediğimiz olumlu bir şey. Maçı kaybetme şansı demiyoruz. Ne diyeceğiz? Maçı kaybetme riskimiz var dememiz gerekiyor. Olayı en ince ayrımına kadar anlattı. Bakın ayrım ayrıntı, ayrıcalık. Bakın olay anlatıyorsam en ince nesi vardır onun? Ayrıntısı. Onu başka bir şeyden ayıran bir şeyden bahsetmiyorum. O yüzden ayrıntı demem gerekiyor. Üçüncü bozukluk çeşidimiz. Çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması. Buradan ayrılalı tam üç yıl kadar oldu. Bakın tam diyorum, bir kesinlik bildiriyorum. üç yıl kadar diyorum, bir tahmin, bir olasılık bildiriyorum. Bir tarafım kesin, bir tarafım değil. İkisini birden aynı cümlede kullanamam. Kullanırsam bozukluk olur. Elbette sinemaya gitmiş olabilirler. Bakın elbette. Yine bir kesinlik. Olabilirler derken olasılık. Hem kesin hem ihtimal bir cümlede kullanılamaz arkadaşlar. İşini özensizce kılı kırk yararak yapar. Şimdi düşününce bile mantıksız geliyor. Özensizse kötü yapıyordur. Hiçbir şeyine önem vermiyordur. Ama kılı kırk yarmak ne demek arkadaşlar? En ince ayrıntısına kadar bakmak ve özenerek yapmak demek. E bir tarafta özensiz, bir tarafta kılı kırk yararak, yani ikisi aynı cümlede olamaz arkadaşlar. Belki kaçmasının bir nedeni vardır mutlaka. Cümleyi okuyunca bile saçma sapan geliyor. Belki, bakın nedir bu? Olasılık, mutlaka, kesinlik. Olasılık ve kesinlik bir arada olamaz arkadaşlar. Sanırım bu kitabı kesinlikle okudu. Sanırım, sanıyorum, öyle zannediyorum, yine emin değilim. Olasılık, tahmin, ihtimal. Ama burada ne dedim? Kesinlikle. E şimdi hem bir olasılık hem kesinlik bir arada olamaz arkadaşlar. Dikkat edeceğiz buna. Sözcüğün yanlış yerde kullanımı. En çok karşımıza çıkan anlatım bozuklukları. O yüzden ben size en çok bildiğiniz örnekleri yazdım buraya. Pek çok bijuteride ve eczanenin camında asılıdır bu. Ağrısız kulak delinir. Bakın, kulağım mı ağrısız yoksa delme olayı mı ağrısız yapılır? Ağrısız sözcüğü hangisini niteliyor? O önemli. Bize bahsetmek istedikleri aslında kulağımızın kulağımıza yapılacak işlemin ağrısız olması, yani delme işleminin. O zaman kulak ağrısız delinir demem gerekiyordu.
İzinsiz inşaata girilmez. Bakın, inşaat mı izinsiz yoksa girme olayı mı izinsiz? İnşaata izinsiz girilmez demem gerekiyordu. Eğer bu şekilde kullanırsam o zaman inşaatın izinsiz yapıldığı gibi bir anlam ortaya çıkar. Alkollü araç kullanmayın. Benim aracım da bugün çok alkol almış gibi bir durum söz konusu olamayacağı için kullanmak eylemini aslında niteliyor alkollü sözcüğü. Aracı alkollü kullanmayın demesi gerekiyor. Çok suda kalınca ellerim buruştu. Bakın, çok fazla sudan mı bahsediyorum yoksa suda çok kalmaktan mı? Kalmak eylemi. Ellerim neden buruşur? Ee, çok yani suyun içinde çok beklettiğimiz zaman elimiz ayağımız buruşur, büzüşür, böyle çekilir. Neyden bahsediyorum o zaman? Suda çok kalmaktan, yani eylemden bahsediyorum. Suda çok kalınca demem gerekiyordu. İlk aklıma gelen polisi aramak oldu. Benim birkaç tane aklım var. İlk aklımdan bahsediyorum mu demek istiyor? Yoksa aklıma ilk gelen, ilk önce gelmek eyleminden mi bahsediyor? Aklıma ilk gelen. Bakın, günlük hayatımızın içinde özellikle şu kısmı, yani sözcüğün yanlış yerde kullanılmasını çok fazla kullandığımız için sorularda bulamıyoruz. Sorularda bize sorduğunda e, anlatım bozukluğu yokmuş gibi geliyor ya da şey şeklinde de sorabiliyorlar. Hangi şekilde düzeltilir? Aşağıdakilerden hangisi bu cümlenin düzeltilmiş halidir gibi. O yüzden lütfen dikkat edelim. Konuşurken de yapmamaya çalışalım elimizden geldiği kadarıyla. Beşinci bozukluk çeşidimiz anlam belirsizliği. Şimdi bu anlam belirsizliği sen ve o kişi zamirlerinde oluyor sadece. Yani sen ve o kişi zamirleri tamlayan durumunda olursa senden mi ondan mı bahsettiği belli olmadığı için cümle birbirine karışıyor. Bu da bir anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Gelirken kardeşini gördüm. Bakın, onun kardeşini mi gördüm? Senin kardeşini mi gördüm? Belli değil. Bu sadece sen ve o zamirleri için geçerli. Dünden beri aradığını duydum. Senin aradığını mı duydum? Onun aradığını mı duydum? Sen mi o mu? Bunu belirtmem gerekiyor. Belirtmezsem anlam belirsizliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu oluyor. Bunun dışında e, yine karşılaştırma yapılan cümlelerde anlam belirsizliği oluyor ve ne oluyor? İki farklı anlam çıkıyor. Annemi babamdan daha çok seviyorum. Şimdi annemle babamı seviyorum.
Bir anlamı. Annemle babamı severken annemi babama göre daha çok seviyorum. Yani seçim yaptım annemle babam arasında. Bir de annemi ben de çok seviyorum, babam da çok seviyor. Ama ben annemi babamın sevdiğinden daha çok seviyorum. Bu da ikinci bir anlamı. Neyi kastettiğimi belirtmezsem iki farklı anlam çıkıyor. Sarmayı halamdan çok severim. Bakın burada üç tane anlam çıkıyor hatta. Bakın sarmayı severim bir anlam. Halamı severim. Bakın sarmayı halama göre tercih ederim gibi bir anlam çıkıyor. Sonra ikinci anlamı halam da sarmayı sever. Ben de sarmayı severim ama ben halama göre daha çok severim. Bu ikinci anlamı. Bir de şöyle bir anlam çıkabilir. Hani halamın elinden, yani halam yaparsa severim, sarmayı halamdan yerim gibi bir anlam. Üç tane farklı anlam çıkıyor arkadaşlar. Yine anlam belirsizliği oluyor. Bunun dışında bir de e, virgülden kaynaklı karışımlar var, karıştırmalar var. Bunları anlatım bozukluğu sınıfında saymayacağız. Şöyle saymayacağız aslında. Bunun sorularını çünkü size şu şekilde soruyor arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırılınca anlam değişir şeklinde. Genç gazeteciyi aradı. Bakın burada da iki anlam var normalde. Bir genç bir çocuk var. Gazeteci olan bir kişiyi aradı. Bir de gazete, genç gazeteci bir kişi var. Onu bir başkası aradı. Yani bizde anlamı sağlayan burada virgül oluyor. Yani bunun sorusunda da mutlaka belirtir zaten. Hangisinde virgül kaldırılırsa anlam değişir şeklinde. Gelelim deyim yanlışlığına. Bakın deyim ve atasözleri kalıplaşmış söz öbekleridir ve e, herhangi bir kelimesi ya da sözcüklerinin yeri değiştirilemez. Üzerinde bir oynama yapılamaz. Baktık saatlerce dert yakındı. Dert yakınmak diye bir şey yok arkadaşlar. Dert yandı demesi gerekiyordu. Dert yanmak bir deyimdir. Bunun için deyim ve atasözlerini de bilmemiz gerekiyor. Adamın yüzünden dökülen bin parçaydı. Yüzünden dökülen mi? Yüzünden düşen mi? Yüzünden düşen bin parçaydı. Sözcüğün, pardon deyimin orijinali düşen şeklinde. Karacaoğlan her güzele gönül koyardı. Bakın gönül koymak küsmek anlamında. Bakın burada da deyim yanlış anlamda kullanılmış. Her güzele ne yapardı? Gönül verirdi.
Deyimi yine yanlış anlamda kullanırsam benim için bir anlatım bozukluğu olur. Konserlerden önce, konserden önce herkes baştan tırnağa arandı. Baştan tırnağa diye bir kullanım yok arkadaşlar. Tepeden tırnağa demesi gerekiyordu. Beynimden aşağı kaynar sular döküldü. Beynimden mi? Başımdan mı? E mesela bunun dışında baş göz etmek diye bir deyim var, kullanım var bizde. Şimdi bunun başın yerine kafa göz etmek diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Yani deyimdeki, atasözündeki herhangi bir sözcüğün yerini değiştirmemiz, sözcüğün yerine başka bir sözcük kullanmamız ya da cümlede farklı anlama gelecek bir deyim kullanmamız yine bizim için anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Bunun bulabilmek için de arkadaşlar deyim ve atasözleri hakkında biraz bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Anlama göre anlatım bozukluklarının sonuncusu mantık ve sıralama yanlışlığı arkadaşlar. Mantık hataları e, konuşmalarımızda en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi. Virüs ölmemize, hatta komaya girmemize neden olur. Bakın, öldükten sonra komaya girsem ne olur ki? Zaten öyle bir şey yok, giremem. Ama girsem de bir anlamı yok. Zaten ölmüşüm. Sanki komaya girmek ölmekten daha kötü bir şeymiş gibi bahsediyor. Virüs komaya girmemize, hatta ölmemize neden olabilir demesi gerekiyordu. Suçluyu yargılamadan astılar. Bakın bu örneğe özellikle üç nokta, beş nokta, ünlem, soru işareti, yıldız ne varsa koyun. Çünkü bu cümle bulunamıyor arkadaşlar ilk bakıldığında. Neden? Suçluyu yargılamadan astılar diyor. Bakın e, kanunda bir kişi suçu sabitlenene kadar suçlu olamaz. Yani yargılama yapılmamışsa o kişi suçlu değildir artık. Adamı yargılamadan astılar deseydi olurdu ama o kişiye yargılanmamışsa, ne olduğu belli değilse suçlu diyemezsiniz arkadaşlar. Şu örneği çok önemsiyorum. Karşınıza çıkabilir. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana, her iki cihanda gül kana kana. Bakın, kana kana gülmek diye bir şey yok. Ne var? Kana kana su içmek vardır. Yani kana kana ikilemesi su için kullanılan bir ikilemedir. Gülle bir alakası yoktur. Bu da bir mantık hatasını oluşturur. Bu şekilde bir kullanım yapamayız arkadaşlar.
Taslak ona karşı üç oyla geçti. Şimdi biz on kişiyiz, evet dedik. Karşımızdakiler üç kişi hayır dedi. Ya da tam tersi. Biz on kişiyiz, hayır dedik. Karşımızdakiler üç kişi evet dedi. Onların dediği kabul edildi. Mantıken olur mu? Çoğunluk ne derse onun olması gerekiyor. ona karşı üç değil, üçe karşı on oyla geçti demesi gerekiyordu. Anlama göre anlatım bozuklukları konumuzda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarıyla konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.